Paylaştığın kaynaklara şöyle bir baktık da merkeze oturan tek bir isim var gibi, değil mi? Sigmund Freud.
Evet, kesinlikle o.
Bu defa onun hani o meşhur dinin kökenlerine dair radikal ve dürüst olmak gerekirse epey kışkırtıcı fikirlerini masaya yatıracağız.
Hem de nasıl kışkırtıcı.
Amacımız da aslında Freud'un antropoloji, psikoloji ve tarih öncesi arasında kurduğu o cüretkar köprüleri anlamaya çalışmak. Özellikle Totem ve Tabu ve Saplantılı Eylemler ve Dini Uygulamalar gibi temel metinler üzerinden gideceğiz.
Aynen, en temel metinleri. Ve sanırım tüm bu yolculuğa şu merkezi soruyla başlamak en iyisi. Acaba en kutsal saydığımız dini ritüellerin kökeni, nevrotik bir hastanın saplantılı davranışlarıyla aynı psikolojik mekanizmayı paylaşıyor olabilir mi? Bu üzerine düşünmesi bile cesaret isteyen bir soru. Ama Freud'un yola çıktığı yerde tam olarak burası zaten.
Gerçekten mi?
Kadi. İlk gözlemi, saplantı nevrozu, yani bugünkü adıyla obsesif kompulsif bozukluk ya da OKB hastalarını sergilediği tuhaf, özel törenlerle, dindar insanların yerine getirdiği ritüeller arasındaki akıl almaz benzerlik.
Hı hı.
Düşününce ikisinde de ne var?
Bir tekrar var, sürekli bir tekrar.
Aynen. Belirli eylemlerin aşırı bir titizlikle, belli bir sırayla, neredeyse matematiksel bir kesinlikle tekrarlanması.
Yani gündelik hayattan bir örnek verecek olursak, kapıyı üç kere kilitlemeden rahat edemeyen biriyle, belirli bir duayı okumadan yatağa girmeyen dindar bir insan arasında psikolojik bir paralellik kuruyor, öyle mi?
Evet. Aynen öyle. Ama asıl kilit nokta bu eylemlerin kendisi değil.
Nedir peki?
Yapılmadığında ne olduğu. Eğer bu eylemlerden biri atlanırsa veya yanlış yapılırsa her iki grupta da ortak bir duygu ortaya çıkıyor. Yoğun bir suçluluk ve bir felaket beklentisi. Kötü bir şey olacak hissi. İşte bu. Freud için bu bir tesadüf olamazdı. Ona göre ikisinin de temelinde bastırılmış bir dürtü, genellikle cinsel veya saldırgan bir arzu ve bu dürtüye karşı geliştirilmiş bir savunma mekanizması yatıyor. Ritüel bir nevi iki işi birden görüyor.
Nasıl yani?
Hem o yasaklı arzuyu gizlice dışa vuruyor, hem de bak ben bunu ne kadar düzenli yaparak kontrol ediyorum demenin bir yolu oluyor.
Kaynaklardaki örnekler bu soyut fikri çok daha elle tutulur hale getiriyor aslında. Mesela kocasından ayrı yaşayan bir kadının hikayesi var.
Evet, o çok iyi bir örnek.
Kızarmış et yerken etin en iyi kısmını, yani içini değil de sadece dışını yemek gibi bir takıntısı var. Freud'un analizinde bu vazgeçiş aslında kocasından vazgeçişinin bir sembolü.
Kesinlikle. Evlilik hayatının en iyi kısmından vazgeçişinin bir yansıması.
Ya da aldığı her banknotun seri numarasını bir deftere not etme zorunluluğu hisseden diğer kadın.
Evet, o da çok çarpıcı. Bu da aslında tek bir olaya dayanıyor. Sadakatinden şüphe duyduğu sevgilisinin ona bir zamanlar verdiği parayı diğer paralarından ayırt edememenin yarattığı bir kuşkuya. O tekil anı bütün paralara yayılmış bir takıntıya dönüşüyor. Her eylem bastırılmış bir hikayenin sembolik bir tekrarı yani.
Tam olarak bu.
Tamam, bu bireysel örnekler çok net. Bir insanın kişisel bir travmadan veya bastırılmış bir arzudan dolayı tuhaf ritüeller geliştirmesini anlayabiliyorum. Ama aklımı kurcalayan şey şu.
Evet.
Bütün bir toplumun, binlerce hatta milyonlarca insanın aynı nevrotik davranışı sergilemesi nasıl mümkün olabilir? Freud bu devasa sıçramayı, yani bireysel saplantıdan kolektif tabuya geçişi nasıl açıklıyor?
Harika bir soru. Çünkü teorinin en can alıcı noktası bu. Freud bu sıçramayı tabu kelimesinin kendisini analiz ederek başlatıyor.
Kelimenin kökeninden mi? Aynen, Polinezya kökenli bu kelime bizim modern dillerimiz için biraz kafa karıştırıcı. Çünkü aynı anda iki zıt anlama geliyor. Hem kutsal, hürmete layık, dokunulmaz, hem de kirli, tehlikeli, yasak. Bu başlı başına tuhaf değil mi? Bir şey nasıl aynı anda hem kutsal hem de tehlikeli olabilir? Ya biridir ya diğeri.
İşte Freud'un dehası burada devreye giriyor. Bu zıtlığın temelinde duygusal ikirciklik ya da daha bilinen adıyla ambivalans dediği bir kavramın yattığını söylüyor.
Ambivalans.
Yani aynı kişiye, nesneye veya eyleme karşı aynı anda hem sevgi, saygı gibi olumlu duygular hem de nefret, korku, zarar verme isteği gibi olumsuz duygular beslemek.
Anladım.
Tabu yasakları bu çelişkili duyguların yarattığı o muazzam gerilimden doğan bir tür uzlaşma aslında.
Yani ambivalans dediğimiz şey en sevdiğiniz tatlının hem çok lezzetli olduğunu bilip hem de size kilo aldıracağı için ondan nefret etmek gibi bir şey.
Mükemmel bir benzetme. Tam olarak bu.
Aynı anda hem çekiyor hem itiyor. Toplumsal yasaklar da bu içsel çatışmanın dışa vurumu o zaman.
Kesinlikle. Ve bu ikircilik ilkel toplumlardaki tabu örneklerinde o kadar net ki. Mesela düşman tabusu.
Evet.
Bir savaşçı savaşta öldürdüğü düşman için yas tutmak, ondan af dilemek, hatta bir süre arınma ritüelleri yapmak zorunda kalabiliyor.
Dur bir dakika, neden bir düşman için yas tutulsun ki?
İşte soru bu. Freud'a göre çünkü o düşmana karşı duyulan nefretin yanında bilinç dışında bir hayranlık, bir özdeşleşme de vardır. Zaferin getirdiği tatminin arkasında onu öldürdüm ama o ben de olabilirdim düşüncesinin yarattığı bir suçluluk yatar.
Yatıştırma törenleri de bu suçluluğu dindirme amacı taşıyor. Anladım.
Ya da yöneticilere, krallara uygulanan tabu. Bu da çok çarpıcı.
Krallara dokunmanın ölümcül derecede tehlikeli kabul edilmesi.
Evet. Ama aynı zamanda o kralın dokunuşu hastalıkları iyileştirebiliyor. Tam bir çelişki.
İşte bu ambivalansın ders kitabı örneği.
Halk kralına hem saygı duyuyor hem de ondan korkuyor yani.
Hem de nasıl? Onu korumak ister çünkü refahı ona bağlıdır. Ama aynı zamanda ondan korkar, gücünü kıskanır ve bilinç dışında ona zarar verme, onu alaşağı etme arzusu duyar.
Bütün o karmaşık saray ritüelleri, dokunma yasakları.
Hepsi kralı hem bu düşmanca arzulardan korumak hem de halkı kralın tehlikeli gücünden korumak için örülmüş bir settir.
Hatta ölüler için konan tabular bile benzer bir mekanizmayla açıklanıyor. Ölen bir yakının adını anmak yasak.
Evet, bu sadece yastan kaynaklanmaz. Aynı zamanda o yakına karşı sizi terk ettiği için duyulan bilinç dışı bir öfke de vardır. Bu düşmanca duygu ölenin ruhuna yansıtılır ve ondan bir hayalet olarak korkulmaya başlanır. Yasak, bu duyguyu bastırmanın bir yolu.
Anladım. Yani kralım çok yaşa derken bilinç dışımızda keşke gücü bende olsa diyen bir tarafımız da var. Tabu bu iki zıt duygu arasındaki bir tür ateşkes gibi.
Harika bir özet. Bu anlattığın yasaklar arasında kaynaklarda beni en çok şaşırtan, modern hayatta bile yankılarını duyduğumuz bir tanesi var. Şu meşhur damat kayınvalide meselesi.
Ah evet. Birçok ilkel toplumda damadın kayınvalidesiyle konuşması, hatta onu görmesi bile kesinlikle yasak.
Freud'un buna getirdiği yorum gerçekten akıl almaz.
Evet, Freud burada en cesur yorumlarından birini yapıyor. Diyor ki bu yasak erkeğin sevgi nesnesi seçiminin kökeniyle yani çocukluğuyla ilgili.
Yine mi çocukluk?
Tabii ki erkek ilk sevgi nesnesi olan annesine karşı ensest bir arzu duyar ve bu arzu zamanla bastırılır. Yetişkin olduğunda eş olarak seçtiği kadın bilinç dışında o anne figürünün bir yedeğidir.
Tamam, kayınvalide ise o ilk orijinal ve yasaklanmış anne figürünün ete kemiğe bürünmüş halidir. Dolayısıyla kayınvalideyle yakın temas, o derine gömülmüş ensest arzusunu yeniden canlandırma tehlikesi taşır.
Vay canına!
Kaçınma kuralı, bu tehlikeli kışkırtmaya karşı kurulmuş çok güçlü bir savunma duvarıdır.
Yani bugün anlattığımız kayınvalide fıkralarının altındaki o tuhaf gerilimin kökeninde binlerce yıllık bir ensest korkusu yatıyor olabilir. Bu Freud'un her taşın altından cinselliği çıkarmasının en tipik örneklerinden biri sanırım.
Kesinlikle. İşte tüm bu parçalar, bireysel nevrozlar, tabudaki ikirciklik, ensest korkusu, hepsi Freud'un en büyük ve en tartışmalı teorisinde birleşiyor. Totemizm. Geldik en can alıcı noktaya.
Evet, önce totemizmi kısaca tanımlayalım. Bu bazı ilkel klanların toplumsal ve dini sistemidir. Her klanın bir totemi vardır. Bu genellikle bir hayvandır. Klan, bu totem hayvanıyla kendini özdeşleştirir, ondan türediğine inanır ve iki temel yasakları var.
Aynen. Değiştirilemez iki yasak. Birincisi, totem hayvanını öldürmek ve yemek kesinlikle yasaktır. İkincisi, aynı totem klanının üyeleri arasında cinsel ilişki yasaktır. Dışarıdan evlenmek zorundadırlar. Çok tuhaf kurallar. Neden bir klan kendini bir hayvanla özdeşleştirsin ve daha da önemlisi, neden bu iki alakasız gibi görünen yasak, hayvan öldürme yasağı ve ensest yasağı her zaman bir arada bulunsun? Aralarındaki bağlantı ne?
İşte bu sorunun cevabı Freud'un Darwin'den ödünç aldığı bir hipotezde yatıyor. Freud, insanlığın başlangıcında tüm dişilere sahip olan, kıskanç, güçlü ve otoriter bir ilkel baba tarafından yönetilen küçük kabileler halinde yaşadığını varsayıyor.
Bir dakika, bu ilkel baba hipotezi kulağa çok kurgusal geliyor. Bilimsel bir kanıttan çok bir mit gibi. Yani Freud'un tüm teorisi kanıtlanması imkansız Darwin'den alınma bir varsayıma mı dayanıyor?
Elbette. Eleştirmenler en çok bu noktaya vuruyor. Freud da bunun kanıtlanabilir bir tarihsel gerçek olmadığını, daha çok insan ruhunun tarih öncesini anlamak için bir tür bilimsel mit veya bir düşünce deneyi olduğunu kabul eder.
Peki neden o zaman?
Ama ona göre bu varsayım, o iki tuhaf yasağın kökenini açıklayabilen tek mantıklı senaryoyu sunuyor. Ve o senaryo, insanlık tarihinin en karanlık draması.
Nedir o?
Freud'a göre babanın otoritesinden ve tüm kadınlara sahip olmasından bıkan oğulları bir gün birleşirler, onu öldürürler.
Öldürürler.
Ve hatta yamyamca bir eylemle onu yerler.
Bir saniye. Yani insan medeniyetinin ahlakın ve dinin temeline tarihin ilk organize suçunu ve yamyamlığı mı koyuyor? Bu kelimenin tam anlamıyla şok edici bir temel.
Şok edici, evet. Ama hikaye burada bitmiyor. Oğullar bu zaferi kazandıktan hemen sonra, zafer yerine ezici bir suçluluk ve pişmanlık duygusuna bırakıyor.
Neden?
Çünkü babalarından nefret ediyorlardı ama aynı zamanda ona hayranlık duyuyor ve onu seviyorlardı. Ambivalansın, ikircikliğin diğer yüzü geri dönüyor. İşte bu korkunç suçluluk duygusunu telafi etmek için iki temel tabu doğar.
O iki yasak.
Evet, birincisi öldürme yasağı. Babanın yerine sembolik bir figür olarak bir totem hayvanı koyarlar ve onu öldürmeyi yasaklarlar. Bu öldürmeyeceksin emrinin en ilkel formudur.
İkincisi de ensest yasağı olmalı.
Doğru. Babanın elinden aldıkları kadınlar için şimdi birbirleriyle savaşmaya başlamalarını önlemek amacıyla klan içi cinsel ilişkiyi yani ensesti yasaklarlar.
Yani aslında bu iki yasak aynı travmanın iki farklı sonucu. Biri babayı öldürme suçluluğuyla, diğeri de bu cinayetin sebebini ortadan kaldırmakla ilgili. Bir madalyonun iki yüzü gibi.
Tam olarak öyle. Ve yapbozun son parçası da antropolog Robertson Smith'in bir keşfiyle yerine oturuyor.
Smith, bazı totemik toplumlarda normalde yasak olan totem hayvanının yılda bir kez özel bir törenle bütün klan üyeleri tarafından birlikte öldürülüp yendiği bir ritüel olduğunu keşfeder.
Evet. Yani normalde dokunulmaz olan hayvanı senede bir gün toplanıp hep birlikte yiyorlar. Öyle mi? Bu yasağı delmek değil mi?
Freud için bu yasağı delmek değil, her şeyin anahtarı. Bu totem yemeği, babayı öldürme suçunun hem bir tekrarı hem de bir kutlamasıdır.
Hem tekrarı hem kutlaması. Nasıl yani?
Bu eylemle klan üyeleri babanın gücünü paylaştıklarını, onunla özdeşleştiklerini hissederler ve aynı suçu paylaşarak aralarındaki kardeşlik bağını güçlendirirler. Freud'a göre bu totem yemeği daha sonraki tüm kurban ritüellerinin atasıdır.
Ve teoriyi en uç noktasına taşıyor.
Evet, Hristiyanlıktaki komünyon ayininin, yani İsa'nın etini ve kanını temsil eden ekmek ve şarabın yenmesinin, bu ilkel baba katli ritüelinin en rafine ve sembolik hali olduğunu öne sürer.
Bu inanılmaz bir iddia aslında. Yani Freud, milyonlarca insanın icra ettiği kutsal bir ayinin kökeninde binlerce yıl öncesine ait bir baba katliamı ve yamyamlık ritüeli olduğunu söylüyor. O dönemde bu fikrin ne kadar büyük bir skandal yarattığını hayal edebiliyorum.
Hem de nasıl? Ama yine aynı soruya dönüyoruz. Tüm bunlar binlerce yıl önce yaşanmış varsayımsal bir olayın kanıtı olabilir mi? Freud'a göre kanıt kolektif tarihte değil, her birimizin bireysel tarihinde, yani çocukluğumuzda gizli.
Nasıl?
Çocuklarda sıkça görülen hayvan fobilerini düşünün. Kaynaklarda küçük Hans'ın atlardan, küçük Arpad'ın tavuklardan korkması örnekleri veriliyor. Dışarıdan bakınca mantıksız korkular.
Evet, bir çocuğun attan ya da tavuktan korkmasının babasıyla ne ilgisi olabilir ki?
Freud, bu fobilerin aslında çocuğun babasına duyduğu korkunun bir hayvana yansıtılması, yani yer değiştirmesi olduğunu söylüyor. Çocuk babasından hem korkar, psikanalitik dilde iğdiş edilme korkusu duyar, hem de aynı zamanda onu sever, ona hayranlık duyar, onu rol model alır.
Hı hı. Tıpkı ilkel insanın totem hayvanına karşı beslediği o ikircikli ambivalent duygular gibi.
Kesinlikle. Bu durum her bireyin kendi ruhsal gelişiminde o ilkel dramayı, yani babayla rekabet ve anneye arzu duyma evresini kendi Oedipus kompleksiyle minyatür bir şekilde yeniden yaşadığını gösterir.
Kolektif tarih, bireysel psikolojide her nesilde yeniden yankılanır.
Aynen öyle.
Yani Freud'a göre hepimiz farkında olmadan ruhumuzun derinliklerinde o ilkel dramanın bir tekrarını yaşıyoruz. Bu gerçekten de baş döndürücü bir fikir. Sonuç olarak Freud'un vardığı yer tam da burası. Din, ahlak ve toplumsal düzenin tamamı, o ilk ve korkunç suç olan babanın öldürülmesiyle başlayan ve nesiller boyu aktarılan kolektif bir suçluluk duygusunu yönetme, telafi etme çabasından doğmuştur.
Ve Tanrı figürü. Tanrı figürü öldürülen, sonra pişmanlıkla anılan, yüceltilen ve geri dönmüş olan o ilkel baba figüründen başka bir şey değildir. Bu Freud'un en temel ilkelerinden biridir. Bastırılanın geri dönüşü, unutulmaya çalışılan o travmatik olay, din ve ahlak kılığında çok daha güçlü bir şekilde geri dönüyor.
Yüceltilmiş bir şekilde.
Freud'un bu teorisi 100 yıldan uzun bir süre önce ortaya atıldığında büyük bir şok yaratmıştı ve kaynaklara bakınca görüyoruz ki bugün de aynı derecede tartışmalı. Bu derinlikli analizin sonunda sana düşünmen için bir soru bırakmak istiyoruz.
Hı hı.
Peki tüm bilimsel ve rasyonel ilerlememize rağmen bugün toplumlarımızda hala var olan en temel yasaklarımızın, otoriteyle kurduğumuz o çetrefilli ilişkinin ve hatta bazen hissettiğimiz kolektif suçluluk duygularının kökeninde Freud'un anlattığı bu ilkel dramanın binlerce yıllık yankıları olabilir mi? Bilinç dışımızın en derin katmanlarında acaba hepimiz hala o ilkel kabilenin bir üyesi miyiz?